Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars. Ama bağlantı kesildi diyor. Bir kesiyorum burayı. Evet, sorun çözüldü. Hemen. Herhalde sorun çözülmüştür. Evet, sorun çözüldü. Bugün kimi kasalım? Ee, bugün Leon kasalım. Tek hesaplaşma. Bu arada yeni etkinlik geliyor. Godzilla şehir yıkımı diye. Bu da aa, çok az kalmış beş milyona. Arkadaşlar beş milyona çok az kaldı. Hepimize squad rozeti gelecek. Onu hemen yapalım. Bir dakika, dükkanın gelmiş mi? Bir dakika bakalım. Bakalım bir bakalım bakalım bakalım. Gelmemiş. Gelmemiş. Hemen oyna diyoruz. Arkadaşlar bu arada bugün yağmur var, onu da söyleyeyim. Yani biraz geçtiler. Bakın şimdi. Kandıracağım. Olmadı. Kandıramadık. El Primo var arkadaşlar. Hadi ya, hadi. Şunu bir öldüremedim. Çok güzel vuruyor bu arada Baz ya. Aha, yes be, yes. Yes. Aha, orada Baz var. Aha, nane yedik. İyi, dördüncü olduk. Evet arkadaşlar, dört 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 yüz altmış kupa olunca her şey bitiyor ve videoyu kapatacağım. Çünkü çok uzun sürecek değil. Ya bu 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 seri böyle devam etmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. <coughs> Öyle hadi. Burada şey var ya. Savaş var arkadaşlar ya burada da. Aha burada. Dedim size. Allah, Edgar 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 gelme Edgar gelme gelme. Yes be, gelmedi. Çok da bekleyelim. O ne? Lil, lil değil değil mi o? Ha tamam be. Oh. Allah kalbim duracaktı. Dur, dur. Burada duracağız. Frank yerini belli etti. O yüzden ona saldırmayacağım. Ben de yerimi belli etmeyeceğim. Allah Allah geldi. Geldim işte dostum. Yüzüm gülsün de. Yaralar var. Şunları alalım. Evet aldık. Da alalım. Ya ama onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Ah be. Üçüncü olduk. Çok iyi. Evet arkadaşlar. dört yüz altmış kupa olduk. Arkadaşlar videom bu kadardı. Bu seri devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.